Merhaba arkadaşlar. Ben Büyük. Evet. Bugün çok güzel bir şey gördüm. Yani siz de görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi abonem 79 olmuş. Yani çok teşekkürler ya. <laughs> Hiç beklemiyordum yani. Çok mutlu oldum. Ne gibi konuşayım ben neyse. Bazen videolar gelmedi çünkü bir süreliğine kanalı kapatmıştım ve bu arada Mehmet'e de abone olun. Beştoy TV abim. Sonra Mavi Pamuk. Pamuk değil, Pamuk. Onlar da abone olun. Neyse ben de artık açıldı yazdım.
Hey, now back again.
Açıklamama.
We may just write another check.
Peki.
You haven't met all of our friends, but this is now and that was then.
Ya.
Torn apart, put away, broken down, deactivate.
Şarkı keyif yapabilirim bu arada söyleyeyim. <laughs> Çok güzel ya.
That won't stop us anyway. You won't get out this time, no way.
Beğeniyorum.
No more doors and lots of room and lots.
Neyse bay bay.